Mitolojide sevginin, sadakatin, şifanın ve koruyucu yüreğin simgesi ıhlamur. Slav efsanelerinde ise ıhlamur ağacının altında uyuyanlar rüyasında hayat yolunu görürmüş ve uyuyan kişi bir rehberle karşılaşacağına inanırmış. Alman kültüründe ıhlamur ağacının yaprakları kalp şeklinde olduğu için vicdan, merhamet ve adalet ile ilişkilendirilirmiş. Bu yüzden kararlarını bu ağacın altında verirlermiş. Canım Anadolu'da ise ıhlamur ağacının olduğu yere periler, melekler geldiğine inanılır, ağaç dibine çocuk isteyenler veya hasta yakınları çaput bağlayarak dua ederlermiş. Ihlamur ağacı evin yanında kendiliğinden çıkarsa da o eve bereket gelirmiş. Yaklaşık yüz yaşında heybetli, kokusu her yeri saran ıhlamur ağacımız şimdi bizim hikayemiz ile büyüyor.
Kolay gelsin analar.
Sağ olasın. Kolaysa başına gelsin.
Neredesin?
Kızım bu işler zor zor.
Her yıl olduğu gibi bu yılda hasat için onunla buluştuk. on yıldır Haziran'ın ilk haftasında yaptığımız hasatımızı bu sene bizi şaşırtarak Haziran'ın ikinci haftasında çiçekleriyle karşıladı.
Bütün aile ıhlamur hasatındayız.
Bir diğer beklediğimiz şey de hasat esnasında veya sonrasında hemen yağmur yağmasıydı. Takip ettiğimiz kadarıyla on yıldır bu hiç değişmemişti. Lakin iklim değişikliği yüzünden bu yıl yağmur yağmadı. Biz de doğanın telaşına kapılmadan ıhlamur çiçeklerimizi rahat rahat hasat ettik. Sonrasında ıhlamur çiçeklerimizi gölge bir alanda iki günde kuruttuk. Rahiyasını ve faydalı bileşenlerini kaybetmesin diye fazla bekletmedik. Ve şimdi doğanın yüreğinden gelen bu armağanı sizinle paylaşmaya hazırlanıyoruz. Çünkü şifa paylaştıkça çoğalır, kök salar ve yaşam olur. Çünkü ıhlamur yıllardır atalarımızdan bildiğimiz gibi sakinleştirir, rahatlatır, uykuyu düzenler. Soğuk algınlığına, öksürüğe iyi gelir ve en önemlisi kalbimize iyi gelir. Eğer sen de yüz yıllık ağacımızın kalbinden kopup gelen şifa ile tanışmak istersen, ıhlamur çiçeklerimiz senin için hazır. Bu videoyu beğenip paylaşarak doğanın bu armağanına daha çok kişinin ulaşmasına da destek olabilirsin. Görüş ve soruların için yorum bırakabilir ya da profilimizdeki bağlantıdan bize ulaşabilirsin.